Neredeydi? Burada mıydı? Vay kurban olurum. Yedi annen. Yedi. Annen yedi. Gel. Nerede annen? He? Nerede? Dur. Annesi nerede ki? Dur. Tamam, geldim. İşte yaşadığı yer burası arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Al diyenleriniz olacak. Anneyi almadan olmaz. Gel. Gel bakayım, gel.
İşte böyle. Buradan atılmışlar. İnanın 15-20 kilometre var arkadaşlar orası. Nasıl buraya kadar gelmişler? Ama sadece bu gelebilmiş. Bu da yaralı gelmiş. Şimdi krem süreceğim ona. Kurban olurum. Bir başına yatıyor işte. Yani bunu almayı en çok ben istiyorum. Ama anne olmadan olmaz. Olmaz. Zaten alsaydım orada da alırdım. Bir anneyi düşünün. Burada gelse bebeğini bulamasa. Hepimiz anne babayız. Doğdun mu? Gel bir de su içelim, su. Su. Ne demiş anne? Hı? Elhamdülillah.
Gel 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 gel. Anne yemek mi aramaya gitti diyeceğim ama daha maması var. Dün koymuştuk. Acıkmış. Hı. Ne olacak zaten küçük midesi var. Gelin bakayım. Sen kimsin? Dur. Gel. Tanımıyorum onları. Gel bakayım. Çoban köpeği yeni atılmış bu. Nasıl da güzel. Gel. Dönüyoruz artık arkadaşlar. Gel. Sen kimsin? Annenin sesi geliyor. Gel. Gel kızım dur. Özür dilerim gel. Gel. Sen de gel. Dur. Biraz da fazla dökeyim. Hı. Gel. Seni bunlar. Hava soğuk ya. Allah'ın emri çok şükür. Bismillah.
Anne gelmiş mi? Ona bakacağız. Gelmiş. Kurban olurum seni yaradana. Gel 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 gel. Benim gel. Gel. Ona bir yaş mama vereyim de. Gel gel kızım gel. Hemen korktu. Aşağıya indi beni görünce geri geldi. Geldin mi yavrum yanına? Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Heh, gel bakayım. Hı. Yerim detini. Deldi mi annen? Deldi. Artık dönüşe geçtik. Allah izin verirse. 40-45 dakikamız kaldı evimize. Saat de 11.30 herhalde. 12 çeyrekte falan. Yaradana kurban olurum seni. Tostluk. Lan oğlum dünyanın şeyini yedin. Annesi yalamış. İyiye gidiyor inşallah arkadaşlar. Krem sürdüydüm yalamış. Yani 1,5 saat önce falan veya 2 saat önce işte buradan geçtik. Hı. Annesi yalamış orayı, gördünüz mü? Yok artık oraya kurt düşmez arkadaşlar. Rahat olun. Anneciğim gidiyorum ben. Hı, gel gönlün kalmasın, bunu da dökeyim.
<laughs> O kremi sürdüydüm oraya. Anne yalamış orayı. Evlat işte ciğeri. Bismillah. Hop. Soğuk. Saat. Evet, 11.30 olmuş. Allah izin verirse 40-45 dakika yolumuz kaldı inşallah.